Selamın aleyküm. Peygamberimiz buyurdular ki, nasıl istersen oraya yaşa. Fakat bil ki bir gün mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev. Ama unutma ki bir gün ondan ayrılacaksın. Dilediğin bir davran. Lakin suda her zaman hatırında olsun ki yaptığının karşılığını mutlaka göreceksin. Nurlu Cumalar. Sizi çok seviyorum. Benim için de dua etmeyi unutmayın.